Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed. La ilahe illallah huvel hakkul melikül mübin. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sadikul vaadil emin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana. Rabbi zidna ilmen ve hilmen ve nuran ve elhikna bis salihin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ. Sadakallahul azim. Bizleri yokken var eden, yaratan, yaşatan, doyuran, susuzluğumuza su, hastalıklarımıza şifa ihsan eden Yüce Rabbimize hamd ediyoruz. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha.
Allah'ın size verdiği bir tek nimeti size faydasını saymaya kalksanız sayamazsınız buyuruyor. Evet, biz de sayamadığımız, sayamayacağımız kadar çok lütfuna mazhar olduğumuz Rabbimizi hamd etmekten, kulluğumuzu layıkı gibi yerine getirmekten aciziz. O yüzden Ya Rab, sen kendini nasıl hamd etmiş, kendine nasıl sena etmiş, Peygamberlerimiz, Evliyaullah sana nasıl sena etmişse biz de öyle sena ediyoruz. Bizim hamdimizi, bizim senamızı o büyük zevatın senasına ilhak eyle. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın üzerine salatu selam olsun. Cenab-ı Hak buyuruyor ki kardeşlerim, وَعْلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ. Biliniz ki aranızda Allah'ın Resulü var. Hucurat suresinde. Hazreti Muhammed Mustafa aranızda buyuruyor. Biliyoruz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti altı yüz otuz iki senesinde. Ama bu ayeti kerime bize diyor ki aranızda Allah'ın Resulü var. Peki nasıl var? Allah'ın Resulü aramızda nasıl olur? Evet, Allah Resulü'nün biz bir Müslüman olarak Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ya iman etmiş birisi olarak Hazreti Muhammed Mustafa'mızı bize üsve-i hasene olarak gösteriyor Rabbimiz. Peygamberimiz bizim evet aramızda, yani ağzımızda, sözümüzde, Peygamberimiz bizim gözümüzde, kulağımızda, Peygamberimiz bizim evimizde, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim hanemizde, ticaret hanemizde, sokağımızda, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet bizim ülkemizde, devletimizde, bizim Allah Resulü her yerimizde. Ama nasıl her yerimizde? Onu böyle kendimize örnek olarak alırsak, o neyi yapmışsa onu yapmaya gayret edersek Allah Resulü bizim aramızda olur. Ama biz Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellemi eğer dışlarsak hayatımızdan, yok gibi yaşarsak, sadece ah Efendimiz evimize gelseydi, işte biz ona şöyle yapardık, böyle yapardık edebiyatını yapma durumunda olmadan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neyi söylemişse onu yaparsak, işte o zaman Efendimiz aramızda olur. وَعْلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ.
Cenab-ı Hak Peygamberimizin şefaatlerine cümlemizi nail eyleye. Kardeşlerim, <clears throat> hepimiz bir zaman dilimi içerisindeyiz. Zaman, Efendimiz buyuruyor ki inne zaman kad istedara keheyetihi yevme halakas semavati vel ard. İlk yaratıldığı gün gibi zaman dönmeye, kendi minvali üzere dönmeye devam ediyor. İlk yaratıldığı gün gibi. Yani Adem Aleyhisselam'dan da önce bütün semavat, arz yaratıldığı gün zaman kronometremiz başlamıştır. Ne zamana kadar? Kıyamet kopuncaya kadar. Feyzâ nüfika fissûr. Okuduğum ayeti kerimede sur üfleninceye kadar. Bu zaman işlemeye devam ediyor. Allah katında ayların sayısı on ikidir buyuruyor Efendimiz. Bunlardan dört tanesi de çok mübarek aylardır. Bakın biz bu zamanın ne kadar hızlı geçtiğinin bizatihi kendimiz müşahede ediyoruz. Bakın aradan o kadar zaman geçmiş ve biz inşallah yarın Recep-i Şerif ayının ilk gününü idrak edeceğiz. Recep-i Şerif, yani Cenab-ı Hakk'ın e, minha erbaatun hurum, on iki aydan dört tanesi çok özeldir, çok mübarektir, çok bereketlidir buyurdu, buyurdu. Recep ayına inşallah ulaşmış olacağız. Bizim gibi çok kişi dünyada yaşadı Adem Aleyhisselam'dan itibaren bizim bu vaktimize gelinceye kadar. Ama inanın dünya aynı dünya. Meşgaleler aynı. İnsanı meşgul eden şeyler aynı. İnsanı düşündüren, insanı peşinden koşturan şeyler aynı. Mal sahibi olmak, evlat sahibi olmak, makam, mevki sahibi olmak vesaire vesaire. İnsanlar hep kaç sene yaşarsa yaşasın, hep bu anlatılan, söylediğim, bahsettiğim nimetleri elde etmek için uğraştı, çalıştı, çabaladı. Bunları elde etmek için nice gönüller kırdı. Bunları elde etmek için nice insanların insanlara zulümler etti. Nice insanları belki öldürdü, katleyledi. Ne? Ne oldu sonunda? Sonunda biriktirdi, biriktirdi, biriktirdi. Sonra da onları bıraktı, geçti gitti.
O yüzden değerli kardeşlerim, <clears throat> işte bu mübarek aylar, Recep ayı ve devamında Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif ayları bize bazı şeyleri tekrar düşünüp iyice üzerinde durmak için fırsatlar veriyor. Öncelikle bakın şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Şunu bir kere unutmamak lazım. İnsanoğlu kaç sene yaşarsa yaşasın ölecek. Ölüyor. Bunu zaten herkes biliyor. İdrak edemediğimiz, tam böyle anlayamadığımız ya da tam manasıyla böyle bizim bizim hayatımıza yön vermeyen bir gerçek daha var. O da tekrar diriltileceksiniz. Müşrikler, Ebu Cehiller, bunlar yeniden tekrar dirilmeye inanmıyor. Allah'a iman ediyorlar yalnız. Allah yaratıcı, yaratıcı Allah. Dünyayı, kainatı e, yönetici Allah. Fakat ahiretle ilgili ahiret hayatı yok. Ölümden sonra tekrar diriltilmeyeceğiz diyorlar. Cenab-ı Hak ne buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de? Birisi eline bir kemik parçası almış. Onu böyle e, eliyle e, ufalaya ufalaya ne diyor? E, Allah Teala şimdi bu toz haline gelmiş kemikleri tekrar mı bir araya getireceğini söylüyorsunuz? Güya aklı sıra orada peygamberimize ve Müslümanlara e, bu mantıksız, bu akılsız, böyle bir şey olamaz. Siz mantıksız, akılsız, akla uymayan şeyler konuşuyorsunuz diyor. Cevap ne? Evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasîmun mübîn. İnsan sanki kendisi böyle meniden, sıvıdan yaratılmamış. O biz şu anda bu halimiz aklımızda, elimizde, gücümüzde, kuvvetimizle, e, icat edecek becerimizle bu haldeyiz ama bizim ham maddemiz bir su. İnsan diyor Allah Teala onu hiç düşünmeden kendisi bize hasım, düşmanlık yapıyor ve diyor ki bu toz haline gelmiş kemik parçalarını kim diriltecek? Bir de yemin de ediyorlar. Bakın biz bunlar kadar kendi imanımızda bu kadar kavi değiliz, kuvvetli değiliz. Müşrikler ve aksemu billahi cehde imanihim la yeb'asullahu men yemut.
Böyle öyle bir yemin ediyorlar ki o yemini siz Allah'ın vardır, Allah vardır, Peygamberimiz haktır, İslam haktır, Kur'an haktır diye biz onlar, ya bu konularda onlar kadar kesin konuşamıyoruz. O ne diyor? Allah ölen bir kimseyi asla diriltmeyecek. Vallahi de billahi diriltmeyecek. Bugün de aynı değil mi? Yanlış konuşanlar ne kadar böyle kendinden emin konuşuyor. Biz zayıf konuşuyoruz. Biz zayıf kalıyoruz Müslümanlar olarak. Bizde imanda sıkıntı var kardeşlerim. Cevap. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Kul bele ve rabbi letub'athunne. Yemin olsun ki tekrar diriltileceksiniz. Onlar yemin ediyorlar vallahi Allah öleni diriltmeyecek. Allah yemin ediyor, Rabbimiz yemin ediyor, vallahi diriltileceksiniz. Sonra letunebbeunne bime amiltum. Niye diriltiliyoruz? Neler yapmışsınız, neler ortaya koymuşsunuz, ne sözler söylemişsiniz, ne gönüller kırdınız ya da ne güzel işler yaptınız. Bunları Cenab-ı Hak size tek tek haber vermek için Allah Teala Hazretleri sizi tekrar diriltecek. Vallahi billahi diriltecek diyor. Biz böyle tam kafamıza oturmuyor. Hazreti Zübeyir Ali, Üzeyir Aleyhisselam'ın da bir gün eşeğiyle giderken Hazreti Üzeyir Aleyhisselam böyle harabe bir şehre uğramış. Çatılar çökmüş, duvarlar yıkılmış. Ona şeyi hatırlatıyor. Ölen insan da toprağa karışıyor, etleri dökülüyor. Sonra kemikler toz haline geliyor. Bir an öldükten sonra insanı hatırlamış ve kendi kendine şöyle düşünüyor. Hazreti Üzeyir Aleyhisselam. Evkellezî merre alâ kariye ve hiye khâviyetun alâ urûşihâ kâle ennâ yuhyi hâzihillâhu ba'de mevtiha. Cenab-ı Hak bunu acaba öldükten sonra tekrar nasıl diriltir diye düşünüyor. Kendi kendine bunun muhasebesini yapıyor. Bakın biz de bunun muhasebesini yapalım. Öldükten sonra Allah Teala bizi tekrar diriltecek. Sonra yaptıklarımızı bize tek tek haber verecek. Tamam. Üzeyir Aleyhisselam uykusu gelmiş. Eşeğini bir yere bağlamış. Uyumuş. Sonra gözlerini açmış. Bakmış ki eşeğin olduğu yerde eşek yok. Eşeğin semeri duruyor. Eşeğin semerine de Üzeyir Aleyhisselam'ın yiyeceği var. Yiyecek duruyor. Ama eşek yok. Kemik bile kalmamış eşekte.
Cenab-ı Hak işte Üzeyir Aleyhisselam'a diyor ki kâle kem lebiste. Okudum ayeti kerime. Sen ne kadar kaldın burada ey Üzeyir? Bir insan bir yerde ne kadar uyuyabilir? Bir gün ya da Üzeyir Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi bir gün bile yok. Ben burada bu kadarlık bir süre kaldım. Cevap kâle bel lebiste miyete amin. Sen burada yüz sene kaldın. Ya bakın Allah'a yüz sene orada kalmış, onun vücudu sapasağlam duruyor. yüz sene çürütmemiş Cenab-ı Hak onu. Fakat eşek, eşek tamamen toprak olmuş. Fakat diğer taraftan bakın eşeğin sırtında Allah Teala'nın şey, e, Üzeyir Aleyhisselam'ın azığı var. Azık, azık da olduğu gibi duruyor. Bu neyi gösteriyor? Allah Teala Celle Celaluhu neyi isterse o kalır. Allah neyi istemezse o kalmaz. Ya Müslümanlar hep böyle her şeyi akılla, idrakla anlamaya çalışıyoruz. İmandır, iman. Bizim öncelikli olarak sahip çıkmamız gereken ve e, değer vermemiz gereken şey imandır. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Üzeyir Aleyhisselam'a, hani sen öldükten sonra benim nasıl dirilttiğimi merak etmiştin. Fenzur ila himarik. Şimdi eşeğine bir bak. Felinec'aleke aye. Onu bir sana bir ibret, gerçeği anlaman için bir alamet, bir delil olarak koyuyorum. Gözünün önünde önce kemikler oluşuyor. Sonra kemiklere et giydiriliyor. Sonra eşeği eski halinde Üzeyir Aleyhisselam'ın önüne çıkınca kal a'lemu ennallâhe alâ kulli şeyin kadir. Anladım, bildim, Allah her şeye kadir. Evet kardeşlerim, biz de bu şekilde bu e, Cenab-ı Hakk'ın kudreti sayesinde elhamdülillah hem yaşıyoruz, hem yiyoruz, hem içiyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bize daha sayamayacağımız nice nimetler Allah Teala Hazretleri bahşetmiş ama biz maalesef haşa ve kella Allah yok gibi yaşıyoruz. Yani camide Cenab-ı Hakk'ı hatırlıyoruz tabii ki. Ama camiden çıktıktan sonra asıl ticaret yaptığımız yerde, asıl sokakta, ya trafikte Cenab-ı Hak aklımıza gelmeli. Kızdık birisine, tam kızdığımız anda acaba bir Müslüman kızdığında ne yapmalı diye, Allah Resulü kızdığında ne yapıyordu diye bizim orada İslam'ımız, Müslümanlığımız aklımıza gelmeli.
Bizim Müslümanlığımız hiç aklımıza gelmiyor orada. Ve enteresan, herkes maalesef haklıyım diye düşünüyor. Herkes haklı. Ben çok rastladım. Hep mahşerde görüşürüz, mahşerde görüşürüz. Hiçbir peygamber olayı mahşere bırakmaz. Allah'ı tanıyan, Cenab-ı Hakk'ı tanıyanların hiçbirisi işi mahşere bırakmaz. Ama bizim işimiz hep mahşere kalmış. Zannediyoruz ki hep biz haklıyız. O yüzden Allah Resulü işinizi ahirete bırakmayın, mahşere bırakmayın, dünyadayken helalleşin. Allah'ın huzurunda davacı olarak gidersiniz, yargılanırsınız. <clears throat> Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bize hakkı, doğruyu hak olarak görüp hakka uymayı, batılı, yanlışı yanlış olarak görüp yanlıştan uzak durmayı nasip eylesin. İnşallah mutlaka yeniden diriltilecek ve Allah'ın huzurunda, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda kardeşlerim, Allah Teala bize yaptıklarımızı tek tek haber verecek. Rabbim bizleri mahcup eylemesin. İşte bakın okuduğum ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. İşte herkes yaşar. Doğup ölenler var. Doğmadan ölenler var. yüz sene yaşayanlar var. bin sene yaşayanlar var. üç bin sene, beş bin sene yaşayanlar olmuş eskiden. Ama sonuçta kullu nefsin zâikatul mevt hükmüne herkes tabi olmuş ve Cenab-ı Hakk'ın verdiği ömrü kullanmış. Allah'ın verdiği sermayeyi tüketmiş ve ebedi istirahatgahına geçmiş. Kullu nefsin zâikatul mevt. Onlar öldü de ayet bize şöyle diyor Cenab-ı Hak. Efeim mitte fehumul halidun. Sen onlar ölecek, pardon onlar kalacak da sen öleceksin de onlar yeryüzünde ebedi mi kalacaklar? Yani müşrikler Allah Resulü'nün ölmesini istiyorlar sürekli olarak. Cenab-ı Peygamber'e Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki yani sen öldüğünde onlar ebedi mi kalacaklar? Onlar da ölecekler. Biz ebedi mi kalacağız dünyada? Yok. Ama feyza nüfika fissur, sura üflendiğinde İsrafil Aleyhisselam fela ensabe beynehum, o gün hasep, nesep yok. Şimdi dünya hayatında aileler var, akrabalar var, millet var, milliyet var, ülkeler var, değil mi? Devletler var. Herkesin böyle arkasında, önünde, etrafında bağlı olduğu bir mensubiyeti var. Mensubiyetimiz var, cemaatimiz var, cemiyetimiz var vesaire vesaire. Dünyada bu tip şeyler var ama Cenab-ı Hak buyuruyor ki sura üflendiğinde فَلَا اَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Böyle bir şey yok. Nesep yok, hasep yok, anne yok, baba yok, hiçbir şey yok. Arkadaş yok, eş yok.
Ve la yetesâelûn. Kimse böyle bir şeyi de aramayacak bile. Ya niye? Çünkü yevme yefirrul mer'u min ahihi ve ummihi ve ebihi ve sahibetihi ve benihi. Çünkü herkes birbirinden kaçma halinde. Femen sakulet mevazinuh. Kimin hayır ve salih amel mizanı ağır basarsa feulaike humul müflihun. O asıl kurtuluş erecek. Yani bize düşen şey, evet, dünya hayatımızı idame ettirmek için yemeye, içmeye, makama, mevkiye, bu tip şeylere ihtiyacımız var ama bunların hepsi burada kalacak. Bizim asıl mahşerde Allah'ın huzurunda mizanımızı, terazimizi ağır bastırmak, o bastıracak amellere ihtiyacımız var. Ve bu da evet, camide namaz kılmak, Cenab-ı Hakk'ın emrettiği oruç tutmak, zekatımızı vermek, hac vazifemizi yapmak tamam. Ama asıl dışarıda, sokakta, asıl e, iş yerinde bizim Müslümanlığımız orada ortaya çıkacak. <clears throat> وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. Kimin de mizanı eğer hafif gelirse, bakın hafif gelirse, فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ ف۪ي cehenneme خَالِدُونَ. O da kendine çok yazık etmiştir buyuruyor Cenab-ı Hak. Başkası değil, o kişi kendisine yazık etmiştir. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, buraya dikkat edin kardeşlerim. Hem bir taraftan korkutucu hem de ümit verici bir Efendimiz bize mahşerden bir hadise anlatıyor. Adamın biri getirilir. Amelleri mizana konur. Adamın doksan dokuz defteri var. Yani doksan dokuz defter demek. Şurayı şey yapalım. Peygamberimiz buyuruyor ki saatler dürülür, katlanır. Günler dürülür, katlanır. Aylar dürülür, katlanır. Yıllar dürülür, katlanır. Allah'ın huzurunda açılmak üzere. Ya biz ne yaptıysak o saat içerisinde hepsi dürülür, katlanır. Mahşer gününde açılacak dosya. Yani doksan dokuz defter demek, doksan dokuz katlanmış e, kağıt demek. Yani adam doksan dokuz sene yaşamış. Fakat bu doksan dokuz seneye adam Allah'ı razı edecek bir tek amel sığdıramamış. Bak herkes razı adamdan. Bir kere kafir olsa zaten mizan yok. Kafirlere, inanmayanlara mizan yok. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Kafirlere mizan yok. Onlar için biz mizan kurmayacağız. Kaybetmiş adam, inanmamış. Dünyada Allah'a iman etmeyen kişinin mahşerde mizanı yok.
Mizan yok. Çünkü Cenab-ı Hak onun iman olmadığı için diğer amellerini makbul saymıyor zaten. Onun en fazla cehennemdeki durumunu güzelleştirir. Allah muhafaza eylesin. İman etmeyen bir kişinin cennete girmesini Cenab-ı Hak mümkün değil, kabul etmiyor. Ha bu Müslüman ama Müslüman ama bakın doksan dokuz defter var. Bu doksan dokuz defter, doksan dokuz yıl Allahu alem içine bir şey sığdıramamış adam. Allah'ı razı edecek bir şey sığdıramamış. Bir düşünelim biz acaba kendi defterimize hayatımızda Allah'ı razı edecek bir şey sığ- sığdırabildik mi? Cenab-ı Hak meleklere diyor ki kulumun defterlerini tekrar inceleyin. Var mı bir şey? Bir şey yok. Sonra diyor ki melekler, ya Rabbi bu zat bir kere La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sözünü ihlasla söylemiş. Allah Teala buyuruyor ki ben vaadimden dönmem. O sözü bir kefeye koyun, diğer bütün günahlarını başka bir kefeye koyun, tartın. Amel tartılınca bakın la ilahe illallah Muhammedun Resulullah ihlasla söylenirse o bütün e, her şeye ağır basar. Ağır basmış ve Cenab-ı Hak bu kişiyi bu ameli sayesinde affeylemiş. Bu böyle affeylem olmuş ama diğer taraftan da şehit olduğu halde, diğer taraftan malını servetini Allah yolunda harcadığı halde, diğer taraftan kardeşlerim alim, ilim sahibi insanlara Allah'ın dinini anlattığı halde Cenab-ı Hak buyurmuştur ki siz bunları benim rızam için yapmadınız. Bunlar başka amaç, gayelerle yaptınız, desinler diye yaptınız. Bunları böyle kabul etmiyorum buyuruyor Cenab-ı Hak. Evet, değerli kardeşlerim, <clears throat> Allah Teala bize önümüz Recep ayıyla başlayan bu güzel mevsimde tevbe etmeyi, günahlarımızdan uzak durmayı nasip eylesin. Rızasına nail olmayı, rızasına nail olacak ameller yapmayı nasip eylesin. İnşallah mizanda da yani Allah Teala'yı razı edecek. Biz de herkesi razı ediyoruz. Birisi bizi kahveye çağırıyor, gidiyoruz. Başka bir eşimiz, dostumuz evine çağırıyor, gidiyoruz. Eşlerimiz, hanımlarımız bizden bize bir şey istiyor, yerine getiriyoruz. Herkesi razı ediyoruz. Herkesten daha ziyade Allah Teala Hazretlerini razı etmek bize fayda sağlayacaktır. O yüzden Allah Teala'yı razı edecek ameller yapmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin diyelim.
Rabbimiz bizleri e, hidayete ulaştırsın. Sevdiği kişileri Rabbimiz e, sevdiği kişileri bizlere sevdirsin. Allah Teala sevmediği kişilerden bizleri uzak eylesin. Sevmediği amellerden Cenab-ı Hak bizleri uzak eylesin, muhafaza eylesin. Kardeşlerim, bir de şu son bir hatırlatmada bulunalım. Bakın önümüzde yılbaşı diye bir kutlama var. Müslümanlar olarak yılbaşının bizimle hiçbir alakası yok kardeşlerim. Biz e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye geldiğinde Medine'de Müslümanlar iki bayram kutluyorlarmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar bayram yaklaşınca. Diyorlar ki ya Resulallah, bizim burada kutladığımız iki bayram var. Onlardan birisi geldi. Biz o bayramları kutlayabilir miyiz? Efendimiz buyurmuştur ki Allah Teala o iki bayram yerine size daha değerli, daha güzel iki bayram verdi. Kurban ve Ramazan bayramları, bu sizin neyinize yetmiyor. Evet, bizim elhamdülillah Kurban ve Ramazan bayramlarımız var. Bunun dışındaki hiçbir eğlence ile Müslümanın herhangi bir işi olamaz. Allah bizleri uzak eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.